Evet, 28 Şubat sürecinde o acı çeken bu ızdırapları gerçekten yani anlatılacak gibi değil. Yani bu hadiseleri yaşayan arkadaşlarımıza Cumhurbaşkanımızın da çok büyük desteğiyle bu arkadaşlarımız evet iade-i itibar oldu. Yani itibarları iade edildi. Emsallerinin rütbe seviyelerine getirildi bu insanlar, bu arkadaşlarımız ama bu arkadaşlarımızın alamadıkları eksik kalan hakları var. Sayın Cumhurbaşkanım, çok fazla bir şey değil, atla deve değil bu. Yani lütfen bu konuda da bir şeyler yapmanızı bekliyoruz sizin. Tazminatlar var, rütbe hala kimlik kartlarında eski rütbeler yazılı. Yani eksik kalan bir iki şey var. Onları da tamamlamanızı özellikle istirham ediyoruz. Bir de mesela 80 yılında işte dedim ya, benim kendi devre arkadaşım 9 kişi komünist diye atılmış. Onlar da iade itibarı oldu. Bunlar da haklarını aldılar. Şu anda kıdemli albay maaşı alıyor bu arkadaşlarım. Bunlar da darbe, çünkü darbe ile atılmışlardı. Ben bu arkadaşlarımla da görüştüm. Buluştuk. Biz sonradan bir araya geldik. Ama 70 muhtırasında atılanlar eksik kaldı. Onlar da iade istiyorlar. Onlar da bu vatanın evlatları. Onlar da darbe ile atıldılar. 71'de atılan insanlar var. 80 yaşını geçti bu insanlar. Çok fazla bir şey beklentisi içinde değil. Sayı hiç olmazsa itibarlarının iade edilmesini bekliyorlar. Bu konuda Cumhurbaşkanımıza çağrıda bulunmak istiyorum canlı yayında.